Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Tam gaz. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, e, ben şimdi e, birazcık kendim şeyler yaptım yani. Kendim şeyler yaptım işte. Yani birazcık çöplerimi bir şeyler temizledim arkadaşlar. Öyle buraları lootladım. Sandık falan filan bulduk işte. Lootladım buraları. Bunları lootlarım. Lootladım. Ee, Stronghold sandım şunun aşağısını. Öyle bir baktım. Kazdım. <laughs> ee, katman kayasına kadar kastım yani. Kastım. Kazdım yani. Şöyle ben şimdi e, Nether'a tekrardan gittim mi? Tamam, Nether güzeldi. Şimdi ben bu şeyimi, portalımı birazcık düzelteceğim. Buradaki şeyleri aldım. Piglin, bugün piglin bulutları bulacağız. Piglin bulutlar. Yani piglin bulutlar dediğim piglinler doğrusu. Direkt piglinleri bulacağız. Piglin bulutlara hiç uğraşmak istemiyorum ama piglin bulutlarla. O zaman hadi biz e, videomuza geçelim. Yani videomuza <laughs> geçelim derken e, şeye, ben eve gideyim, portala gireyim. Nether'da görüşürüz. Geldik. Arkadaşlar şimdi ben buraları birazcık düzelttim, düzenledim. Derli toplu yaptım. Şimdi şuralara obsidiyenlerimizi dönüştüreceğiz. Şöyle. Ağlayan obsidiyenimi en tepesine koyacağım. Ağlayan obsidiyenimizi. Şöyle kırayım. Birazcık. Şöyle şöyle taş. Aynen. Ağlayan obsidiyeni en tepesine koyacağım. Şöyle oldu. Benim favorim burada bu arada ağlayan obsidiyen şu an. Normal obsidiyene hiç bakmam ama normal ağlayan obsidiyen benim favorim. bir, iki, üç, dört. Hayır, dördüne yani. Şöyle koyayım, simetrik olacak biraz ama oldu yani. <laughs> Düştük. Düştük. Tamam, oldu, gayet de güzel oldu yani. Şunları çevireceğim hızlıca. Altın elma çıkmıştı bu arada arkadaşlar derken. O zaman hadi Nether'a geçelim. Geldik. Ee, arkadaşlar şimdi Nether'ımıza geldik. Geldik gelmesine de bir şey oldu. Bir dakika. <laughs> Oyunumuza WhatsApp dahil oldu arkadaşlar. Ee, şimdi kalemize geçeceğiz ama daha sadece Wither iskeletini e, bir keresinde öldürdüğüm zaman kafasını çıkmıştı. Wither iskeletimden bir adet kafa almak istiyorum. Bamya. E bunu bamya. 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 E bunu bamya. <laughs> Ah, geldi geldi. Of paşam sen. Düştü ya yere.
Arkadaşlar iki kalbim var. Bir, bir buçuk kalbim var sende. Sen saldırma bir klanlı iskelet. Saldırma. Kaç. Kaç. Kaçacağım. Ben bunu giyineyim en iyisi. Ee, burada bayağı bir büyü var yani. Buna piglinler geldiği zaman hemen bunu giyineceğim. Yapacağım. Şimdi öldürene kadar keseceğiz. Öldürene kadar keseceğiz. Gidiyoruz. Bulana kadar keseceğiz. Çıkana kadar keseceğiz. E, arkadaşlar ejderhayı öldürdükten, öldürdükten sonra cıma Wither'ları e, Wither çağıracağım. Wither, Wither, Wither. Wither çağıracağım. Korkuyorum. Wither çağıracağım. O yüzden bana baya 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 bir kafa lazım. Üç tane kafa lazım. Üç baya fazla bir sayı. Şu an oyunun algoritmasına göre. Bu şekilde gizli bir yol yapacağım. Gizli yolum beni öldürdü. Arkadaşlar, bu bir fragmandı. Kendinize iyi, kendinize iyi bakın. yedinci bölümde görüşürüz.